Güzellik merkezinizde hangi işlemleri yapıyorsunuz, hangi hizmetleri veriyorsunuz?
Lazer işlemlerinizi hekim kontrolünde yaptırdığınızı duyduk.
Evet.
Peki hangi cihazları kullanıyorsunuz?
Altın gün dediğimiz senede 1 veya 2 defa denk gelen günlerimiz var.
Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu bölümdeki konuğumuz uzman estetisyen Birgül Polat Peri. Hoş geldiniz Birgül Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Güzellik merkezinizde hangi işlemleri yapıyorsunuz, hangi hizmetleri veriyorsunuz?
Evet, güzellik merkezimizde lazer epilasyon, cilt bakımı, manikür, pedikür, kafa masajı, hekimlerimiz var.
Hı hı.
Botoks, dolgu, klinik, evet, klinik var uygulama olduğu için.
Uygulamalar için, iğneli uygulamalar için.
Masaj, hacamat, A'dan Z'ye her şey, evet.
Yani aslında böyle tepeden tırnağa birisi gelince güzelleşmesi ve kendini iyi hissetmesi için her şey var.
Evet.
Peki şöyle bir şey soracağım. Nerede merkeziniz?
Maltepe'de.
Maltepe'de. Tamam, hemen onu da öğrenmiş olalım.
Evet Birgül Hanım, tekrardan hoş geldiniz. Lazer işlemlerinizi hekim kontrolünde yaptırdığınızı duyduk.
Evet.
Peki hangi cihazları kullanıyorsunuz?
Buz lazer kullanıyoruz.
Buz lazer.
Evet.
Evet, bu buz lazer aslında benim bildiğime göre böyle özellikle lazerlerin de markaları oluyor. Hani piyasanın içinde olduğum için söylüyorum. Buz lazer özellikle kullanım açısından nasıl kullanılabiliyor peki? Hekimler nasıl yönlendiriyor yani oradaki çalışanları?
Hekimler önce danışanımızı görüyor. Gelen danışanlarımızı, kıl yapısını önemli, ten çok önemli.
Evet. Evet. Evet.
Aslında buz lazer 4 mevsim yapılan bir cihazdır.
Evet.
Ama ten çok koyu olmamak şartıyla, özellikle yazdan çıkıyoruz, güneş ışınlarının çok yüksek olmadığı dönemde bronz olmaması gerekiyor.
Evet.
Ben daha çok kış mevsiminde ve sonbaharda olan lazerlerden daha iyi sonuç aldığımızı biliyorum.
Evet.
Şimdi şöyle, dudak üstü dediğimiz bölgeye 4-6 hafta arası, diğer vücuttaki bölgelere de 6 ile 8 hafta arasında seanslar uygulanmaktadır.
Evet.
Hiçbir zaman %100 bitmez, %70 biter, %100 biter diyemiyoruz maalesef.
Evet. Çok doğru.
Ben baştan açıklamayı yapıyorum. Artık müşterilerimizle ben geldikleri zaman danışanlarıma direkt ilk söylediğim şey budur.
Ama bunu doğru söylemeniz bile çok önemli. Gerçekten.
Hani beklentiniz nedir?
Evet.
Çünkü bu vücutta olması gereken bir şey. Yani ben %100 bitiririm diyemiyorum.
Evet.
Ama dediğim gibi buz lazer diğer cihaza göre, bana göre benim çok sevdiğim, yani şahsi görüşüm, daha etkili bir cihaz.
Evet. Evet.
Lazerin bir mevsimi var mı peki? Yani hani bu kadar konuşuyoruz, cilt rengi önemli diyoruz ama aslında şu an tam mevsimine doğru giriyor muyuz?
Yani evet, şu anda tam başlanması gereken bir mevsim.
Hı.
Lazerin aslında belli bir mevsimi yok.
Yaz bitimi.
Ama dediğimiz gibi yazın daha çok güneş ışınlarına maruz kaldığımız için, ten rengi koyulaştığı için kıl yapısı da, yani cihaz kılı görmüyor o zaman.
Hı hı. Hı hı.
Onun için bence mevsim olaraktan sonbaharda, ekim'de başlanmalı.
Sonbahar, kış da olabilir tabii ki.
Evet, kış. Kışın en ideal mevsimi.
İlkbahara kadar bile bırakmamak gerekiyor.
Evet.
Aslında doğru bir zamana giriyor.
Evet, lekelenmemek için.
Kesinlikle.
Evet, peki, özellikle, hani, bir müşteri size geldiği zaman, hani, özellikle size zaten bir analizden geçtikten sonra seans aralıkları ne kadar sürede sonuçlanıyor ya da ne kadar sürede olmalı?
Ne kadar seans aralıkları ne kadar sürede yapalım diyelim biz ona.
Evet, evet, yanlış söyledim.
Evet, şöyle, yüz bölgemiz 5 yani 4-5 hafta arası yapabiliriz.
Evet.
Diğer vücudumuzdaki bölgelerde 6 ile 8 hafta arası değişiyor.
Evet.
Kişiye göre değişir bu tabii ki.
Peki eğitim de veriyorsunuz aynı zamanda ve sertifikalar veriyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
Bunlar ne gibi yardımlar, faydalar sağlıyor eğitim ve sertifika alan kişilere?
Şöyle, benden aldıkları belgeyle öncelikle bir tabii ki yeterlilik, bir mesleki anlamda yeterlilik donanıma getirebiliyorum ben o kişileri. Bireysel ve grup şeklinde derslerimiz var.
Hı hı.
Fakat benden aldıkları belgeyle gidip bir iş yeri açamazlar. Bunun için mesleki eğitim merkezlerimiz var.
Hı. Hı hı.
Orada kalfalık, ustalık ve usta öğreticilik kurslarına, derslerine girmek zorunda.
Hı hı. Yani aslında şöyle diyebiliriz, sizden mesela gelip grup dersine de girebiliyor, tekli bir ders de alabiliyor ama sonrasında illaki Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin onayladığı bir belgeye de ihtiyacı var, değil mi?
Girebilir. Tabii ki. Evet, iş yeri açabilmek için.
Anladım.
Benden aldığıyla yeterlilik belgesidir. Onunla bir mekanda çalışabilir.
Anladım. Ha, bir mekânda çalışabiliyor.
Tabii, onunla çalışabilir.
Siz aslında bir nevi istihdam vermiş oluyor.
Tabii, istihdam sağlıyoruz, evet.
Çok güzel, süper.
Birgül Hanım, peki altın oran kaş tasarımı nedir?
Altın oran kaş tasarımı bence olması gereken bir tasarımdır. Her kişinin yüz şekli, yüz ölçümü, ölçüyle cetvel ölçüyoruz.
Evet.
Yani yüksekliği, çene yapısı, burun yapısı, göz yapısı.
Evet.
Çünkü kişi geliyor diyor ki ben resimle geliyorum. Mesela bu kaşı istiyorum diyor ama ona o yakışmıyor. Çünkü çok sert gösterebilir.
Evet.
Kavisli bir kaşla geliyor ama burun kemikli bir burun ya da çene çok sivri bir çene. Ona kavisli bir kaş alırsak tabii sert olur.
Yani yüz orantısına göre diyebilir miyiz?
Tabii yüz oranına göre alıyoruz.
Evet.
Doğal bir kaş çıkıyor ortaya yani.
Evet. Evet.
Peki hacamat, benim de çok merak ettiğim bir konu. Ben yıllardır böyle yelteniyorum ama bir türlü yapamadım. Bunun bir işinin ehli olunması gerekiyor, özel günleri var.
Hemen yapabiliriz.
Gerçekten çok dikkat edilmesi gerekiyor. Burada da böyle ben çok görmeye başladım hacamat şeyi sosyal medyada da.
Hı hı. Hı.
Buradan bir herkesi de bilgilendirmek adına bir anlatır mısınız bütün detaylarını bize?
Şimdi hacamat son zamanlarda aslında çok duyulan bir şey.
Hı hı.
Tedavi yöntemidir.
Neden yapılıyor aslında?
Aslında bu COVID'den sonra daha çok yaygınlaştı. Covid aşıları olanlarda. Çünkü o vücuttan atılması gereken kirli kan diyelim biz ona.
Evet.
Kirli kan ve toksin atıyoruz.
Hı hı.
Bunu da ayın belli günlerinde yapılıyor.
Neden ayın belli günlerinde yapılıyor?
Yer çekimi, yani bu denizin git gel olayı var ya, onun gibi düşünün.
Ha.
Vücuttan çıkan toksinlerin verilmesi için. Ama şöyle altın gün dediğimiz senede bir veya iki defa denk gelen günlerimiz var.
Evet.
Bu da ayın 17'sine ve salı gününe denk gelmesi gerekiyor.
Ha.
Bu altın gün dediğimiz.
Ha, yani ayın 17'si olursa ve salı olursa, yani hicri takvime göre bizim takvimimizde de 17'si ve salı olursa o ha, 17'si salı ne zaman var ilk ona bakacağız o zaman.
Hicri takvime göre. Evet, altın günü. Evet, 17'si salı olursa ona bakacağız.
<chuckles> Çok etkili oluyor.
<chuckles> Nasıl bir işlemdir?
Şimdi şöyle önce, tarama masajı yapıyoruz.
Hı hı.
Tarama masajında vücutta ağrıyan bölgelerini, tetik nokta dediğimiz tetik nokta ağrıyan bölgelerini tespit edip oralara kupa çalışması yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aslında kupa tedavisi bir ismi de.
Anladım.
Kupa tedavisi diye geçiyor.
Hı hı.
Vücudun atmadığı kirli kanı atıyoruz oradan.
Hı hı. Peki ne kadar zamanda bir siz böyle bir şey öneriyorsunuz? Mesela, işte, senede 1 mi, 2 senede 1 mi? Yaşa göre değişir mi?
Hacamat şöyle, hacamat, normalde aç gelmek gerekiyor.
Yaşı var mı? Hı hı.
Oruçluyken dediğimiz bir şey.
Hı hı.
3 gün proteinden kesiyoruz. Kan sulandırıcı kullanılmaması gerekiyor.
Hı hı. Anladım.
Hamilelerin yaptırmaması gerekiyor.
Yaptırmak gerekiyor. Çok dikkat edilmesi gereken bir şey. Çok da,
Steril ortamda olması gerekiyor.
evet, yani biraz böyle bir
Onu belirtmem gerekiyor. Hacamattan sonra ben mesela kantaron yağı sürüp gazlı bezle kapatıyorum.
Hı hı. Ha, o yaraların tabii şey olması için.
Evet, yani 1-2 saat en azından enfeksiyon almaması gerekiyor.
Acıtır mı?
Aslında çok bir acı hissetmiyorsunuz. Çünkü kupayla vakumlama yaptığımız için.
Hafif bir şey. Orası zaten uyuşmuş oluyor.
Tabii ama uzman kişinin yapması lazım.
Hıı. Gerçekten.
Kesiyi çok derin atmaması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani yüzeysel epidermis bölgesine atması lazım.
Yani her yere güvenip yaptırmayın, mutlaka işin ehli insanlara gidin diyoruz.
Kesinlikle hayır. Evet, evet.
Birgül Hanım, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Hacamat için size ulaşacağım.
Sağ olun.
Ben merak ettiğim bir şey çünkü.
Bekliyorum. <chuckles> Ayağınıza Kendinize iyi bakın.
Ayağınıza sağlık.
Görüşürüz. Sağ olun.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.